Vişneli turtanın hikayesi. Bugün aşk turtası diye sevdiğimiz bu güzellik aslında yüzyıllar önce başlayan bir lezzet yolculuğunun devamı. Orta çağda tartlar daha çok tuzluydu, etli, yoğun ve doyurucu. Şeker mutfaklara girdikçe işler değişti. Meyveli tatlı tartlar ortaya çıktı ve kırmızı rengiyle vişne bu dönüşümün yıldızlarından biri oldu. Vişnenin kökeni Karadeniz Hazar bölgesine dayanıyor. Ekşi, aromatik ve canlı. Pastacılar için adeta bulunmaz bir hazine. Rengiyle göz alıyor, ekşiliğiyle tatlılara karakter katıyor. 16. yüzyılda İngiltere'de meyveli tart tarifleri görülmeye başladı. Fransa'da patisöri kültürü büyüdü, meyveli tartlar zarif bir imza tatlıya dönüştü. İtalya'da ricotta ve ekşi vişneyle yapılan tartlar özel günlerin klasiği oldu. Daha sonra Amerika'da, özellikle Michigan'da vişneli tart neredeyse sembolik bir tatlı haline geldi. Yani vişneli tart tek bir ülkenin değil, Fransa'dan İngiltere'ye, İtalya'dan Amerika'ya uzanan her kültürün kendince yorumladığı gezgin bir lezzet. Şimdi bizim yaptığımız vişneli aşk turtası bu uzun yolculuğun modern bir dokunuşla yeniden hayat bulmuş hali. Kırmızı rengiyle büyüleyen, ekşi tatlı dengesiyle kendine aşık eden zamansız bir tat. Hoşça kalın.